Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Zengin vs Fakir Hayatı'nın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Bu arada videonun yanında boşluklar kaldı. Kusura bakmayın, ileriki bölümlerde olmayacak. Ve açıklamadaki arkadaşım kanalına abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İyi seyirler. Ah, uykum geldi ya. Televizyonda da hiçbir şey yok. Ben en iyisi yatayım ya. Ah, iyi bir gün. Öncelikle bir tuvaletimizi yapalım. Evet, sonra elimizi yıkayalım. Sonra da duş alıp güne başlayalım. Biraz duşumuzu alalım. Yeterli. Şimdi bugün ne yapsak? Bakalım paralarımız tamam, burada hazır. Bakayım, benim biraz karnım açmış. Kurabiye mi yesem? Bir tane kurabiye yiyeyim. Tamam, doydum ya. Şimdi bugün ne yapsam? Bence bugün biraz alışveriş yapayım. Belki yeni bir şeyler gelmiştir. Bir tane de yemek masası alayım şuraya. Hemen bir tane bundan. 2-3 tane alalım ya. Belki paramız falan yetmez, bir şey geldiyse. Evet, çıktık. Neyle gitsem, yeni araba falan aldım. Motosikletle gideyim ya. Evet, hemen şuradan bir araba bakayım yine ya. Bakayım şuradan. Evet. Yeni helikopter gelmiş. Oo, sen ciddi misin abi? Ne kadar? 64. İyi, ver bir tane. Biraz da benzin alalım. Şunun birazını bozduralım hemen şurada. Evet, biraz da benzin alalım arkadaşlar. Evet, 9 tane yeterli ya. Aynen, yeterli bu kadar. Envanterimiz bayağı doldu. Şimdi ben bu helikopteri gidip evimin önüne inşa edeceğim. Yani park edeceğim. Şimdi benim evim buradaydı. Evet. Helikopteri önce bir yolun ortasına koyayım. Sonra da bir süreriz. Bakalım hangi renkmiş. Evet, sarı çıktı. İçeridekinde aynı. Şu paralarımı falan da bir koyayım da. Şuraya ya da aynı yere doldurayım. Elmasları da buraya koyayım. Aynen. Şimdi helikopterimize binelim bakalım. Evet, şimdi ne yapacağız? Öncelikle biraz benzin koymamız lazım. Evet, gördüğünüz gibi uçak çalıştı. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Hemen kalkalım bakalım. Abi geriye doğru gitti. Evet. Vay be. Bayağı güzel ha. Uçak biraz kontrol edemiyorum ama yine de güzel yani. Şöyle bir şehri gezelim. Sonuçta zenginiz yani. Helikopterimize geziyoruz. Aa, burada mezarlık varmış. İnip bir dua falan mı etsek? Neyse, gerek yok. Biraz şöyle gezelim ya. Şehrin hiç bu taraflarına gelmemiştim. Belki daha da uzundur.
Şehrin adı neydi ya? Unuttum şu an. Yaşadığım şehrin adını unuttum. Evet, neyse. Yeterli. Gitgide havaya çıkıyoruz. O yüzden ben bir gidip evimin önüne park edeyim bunu. Evet, şimdi evim neredeydi? Evet, şuradaydı. Şimdiden indirmeye başlayayım ki direkt evimin önüne park edeyim. Aynen öyle. Hemen şuraya park etmek istiyorum. Evet, bakalım park edebilecek miyim? İyi park ettim. Ya da ben gidip şeye park edeyim ya. Bir tane otoparka. Şuralarda bir yerde olması lazımdı. Evet, uçak bazen geri geri gidiyor. Pardon, helikopter. Şuraya park edeyim ya. Haydi tutturabilirsek. Neyse ya, böyle iyi. Yolun ortasına park ettik. Zaten şehirde de fazla eleman yok. Şimdi gidip ne yapayım? Biraz evime bir şeyler alayım. Mesela yemek masası alayım. Ondan sonra da bakarız. Şuraya da bir yeni telefon gelmişti galiba. Yeni çıkmıştı iPhone X. Ona da bir bakarım. Hemen şuradan evime gireyim. Ne yapayım? Tekrardan şu benzinlerimi de buraya koyayım. Daha bir sürü benzinim var. Bir sürü alayım şunlardan. Aynen. Biraz da altın alayım arkadaşlar. Şunun birazını bozayım hemen. Şuradan bozdum. Aynen iyi. Şu altını elimizde tutmayalım da görmesinler. Hemen bu sefer de neyle gidelim? Bisikletle mi gitsek? Ya da boş ver. Bu sefer de arabamla gideyim. Şöyle arkadan dolanayım. Hızlı bu zaten. Şimdi nereye gidelim? Önce bir masa alalım arkadaşlar. Şuradan hemen bir tane masa alalım. Şuraya park edeyim arabamı. Tamamdır. Burada satılıyor muhtemelen masa. Bakayım ne kadarmış. Evet, bir tane masa alalım. İki tane de sandalye alalım. Başka bir şey almama gerek var mı? Bakayım şöyle. Yok ya, bunların hepsi bende var. Hemen gidelim arkadaşlar. Şuna hemen binip gidelim. Aynen. Başka ne alayım? Bir telefon alayım. Başka da bakarım arkadaşlar. Evet, buradaydı galiba. Evet, şöyle inelim. Mehmet abiden hemen telefonumuzu alalım. Bakalım ne kadarmış. 16 elmas. Bayağı ucuzmuş. Alalım. Hatta iki tane mi alsak, gerek yok ya. 3 tane de batarya alayım. Hatta 6 tane alayım. Tamamdır. Başka bir şey alsam mı? 2, 3, 4 tane de bundan alayım. 2 tane perde alayım. Bir tane bundan alayım.
Biraz da bundan alayım. Yeterli arkadaşlar. Hemen gideyim. Şöyle arabama binip hemen eve gidelim. Şuraya park edeyim hemen. Şöyle ya da otoparka park edeyim ya. Şöyle, ama bunlar bana göre çok küçük. Evet, eski arabalarımı sattım, bunları aldım. Aslında dağıttım öyle. Şimdi yine bayağı param oldu. Şunları da tekrardan buraya koyalım. Altınları da ortadakine koyalım. Şimdi şu 4 taneyi evimizin önüne koyalım. Evet, gayet güzel oldu. Önüne de şunlardan koyalım. Aynen böyle bayağı, bayağı bir güzel oldu. Buraya da bir tane kuşların içebileceği şekilde buraya koyalım arkadaşlar bunu da. Perdeye bakalım. Ama benim koyacak camım yok. Evet. Benim koyacak camım yok. Aynen öyle. O yüzden bu perdeler kalsın. Belki süs olarak bir yere koyayım ya ben bunları. Aynen, süs olarak nereye koyayım? Böyle koyayım. Bunları da şöyle koyayım. Ya da boş ver, direkt açık kalsınlar. Neyse, şimdi ne yapalım? Şu telefonumuza bakalım. Masayı kuralım. Şu masayı hemen şöyle koyalım. Ve telefonumuza bakalım. Bunu da buraya koyalım. Bakalım bakalım nasılmış. Abi müthiş bir şey. Neyse, telefonunu da buraya koyalım. Bataryalarını da buraya koyalım. Bunu da ne yapayım? Yine buraya koyayım. Sonra ben de biraz televizyon izleyeyim.
Şu yapılacaklar listeme bir bakayım ya. Bugün ne yapacaktım ki? Şöyle geçeyim de. Bakalım. Yapılacaklar. 1. Piyango çıkan zengini öldür. Evet, patronun köpeğini gezdir ve Minecraft bankasını soy. Önce şu piyango çıkan zengini bir öldürelim. Onu bir aradan çıkartalım. Şimdi silah almam lazım. Bunun için de para lazım. Patrondan isteyeyim. Patron ne var? Patron, ben zengini öldüreceğim de silahım yok. Bana biraz para verirsen gidip silah alabilirim. Teşekkürler patron. Hemen gideyim de bir silah alayım. Sonra da çatıya çıkıp zenginin çıkmasını beklerim. Sonra da alnını çatından indiririm. Sonra da paralarına çökerim şerefsizin. Şimdi şuralarda bir silahçı vardı. Şunun bisikletiyle mi gitsem ya? Aynen, hiç görmeden direkt şöyle basalım. Adamın bisikletiyle. Vay be, şerefsize bak. Neyse, bunlar bizim olacak zaten yakında. Şu neredeydi ki bu şey ya? Silah satıcısı. Şuralarda bir yerde olması lazım. Şöyle bakalım.
Buralarda olması lazım. Evet, Yılmaz silah. Şuradan hemen bir silah alayım. Evet, ne alayım? Bir tane elmas silah alayım. 64 tane mermi alayım. Sonra gideyim de şu şerefsizi öldüreyim. Yerine park edeyim de anlamasın şerefsiz. Neredeydi bizim ev? Evet, buradaydı. Hemen şunun evinin önüne park edeyim. Kaç kaç kaç. Sonra da çatıya çıkıp şunu öldüreyim. Şu altınları da zulama atayım patron görmeden. Hemen şunları zulama atayım. Evet, şu silahı alayım. Bunu da alayım. Çıkayım da öldüreyim şerefsizi. Ne taraftaydı onun evi? Evet, buradaydı. Çıkar çıkmaz öldüreceğim şerefsizi.
Ah, işlerim de bitti. Şimdi ne yapsam ki? Ne yapsam ki ya? Bence gidip zengine teşekkür edeyim ya. Aynen, o kadar altın verdi bana. Bir de yemek alayım da belki orada yolda yerim. Bisikletime bineyim de gideyim, bunu da yeni aldım. Onun evi neredeydi ki? Neyse, bulurum herhalde ya. Burada Yılmaz silah var. Yeni açılmış galiba, daha önce hiç görmemiştim. Onun evi neredeydi? Vay, burada helikopter falan var. Galiba yaklaştım zenginin evine. Hemen gideyim de teşekkür edeyim ya. Bana o kadar altın verdi. Onunla bisiklet falan aldım. O kim lan?
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Daha çok bu tür video isterseniz videoyu beğenmeyi ve videolardan anında haberdar olmak isterseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.